Üzgünüm demiş. Abi burayla ilgili garip bir şey var. iki bin yirmi yılında şimdi bir tane abi var. Abimizin adı Haim Eshed. Kendisi İsrailli. Abimiz ya bir, bir tane adam Haim Eshed. Tamam mı? İsrail uzay programının babası. Kariyerini nasıl anlatabilirim onu düşünüyorum ama işte İsrail'in uzaya yolladığı tüm şeyler ne denir? Beynim durdu. İsrail'in yolladığı tüm uydular bilmem neler falan hepsinden bu adam sorumlu. Hepsinden. Tamam mı? Şimdi geldik bu kısmı. Adamın olayını anladınız. Şeyci işte uzaylıcı bilmem neci gökyüzüne bilmem ne fır. Sasi bunları anlattı. Sasi Baba'ya çok saygılar. Oğuz Sasi çok sevdiğim bir içerik üreticisidir. Bende de bu ufoloji ve uzay merakının başlamasındaki ilk adamdır yani. Çok severim Oğuz abi. Bilmiyorum bunları anlattı mı. Bu adam kankalar anladınız işte ya. Uzaycı, astronot bilmem ne falan şeymiş zaten. Astronot, astronotluk alanında konuk profesör falanmış. Adamı anladınız. Sasi Baba'ya respekt atıldı. Oğuz Sasi'nin adının geçtiği her yerde Oğuz abiye respekt atarım. Oğuz abi çok büyük bir adamdır. Oğuz abi Türk internetinin gördüğü en önemli adamlardan biridir. Kendime de en yakın gördüğüm içerik üreticisidir. Bir kez olsun sohbetim birebir olmamasına rağmen çok önemli bir adamdır Türk interneti için. Türk internetinde bence kimsenin yapmadığı fedakarlıkları yapmıştır zamanında. Oyunları seviyoruz döneminde kalkıp kendi komünitesi için site kurma yani kimsenin yememiştir bence öyle büyük bir komünite kurmaya. Oğuz abi çok büyük bir adamdır. Oğuz abiyi çok seviyorum. Ayrıca benim hayatımda da çok önemli bir yeri var Oğuz abinin. Yani ben lise yıllarımda gerçekten korkunç bir zorbalık yaşadığım dönemde Oğuz abinin yayınlarıyla harbiden hayata tutundum. Hatta çok iyi hatırlıyorum. Far Cry'in birinci oyununu oynuyordu o dönemlerde. Ben lise birdeyken canlı yayında. Türk gamerlığının Martin Luther'i. <laughs> Oğuz abi çok büyük adamdır. Yani Oğuz abinin adı geçtiğinde bir beş dakika böyle bir saygılarımı mutlaka iletmek için bir ara veririm. Okey, devam edelim. Bu adam arkadaşlar iki bin yirmi yılında şimdi